giriyoruz. Bakın bu şey çok güzel bir şey. Yani çok güzel bir harita. Vallahi ben aşırı beğendim. Bakın sana şunu. Ama biraz şey çok küçük olmuş. Bu şey şey bu haritada hangi karakterler oynanacağını söylüyorum. bir. Jerry oynanır. iki. Şık, Nita oynanır, Colt oynanır, Bull oynanır, Jack oynanır, Brock oynanmaz. Dynamike oynanır, El Primo oynanır, Barley oynanır, Poco oynanmaz çünkü çok kötü oynar. Rosa iyi, Lico iyi, Daryl iyi, Penny iyi, Carl iyi, Nani iyi ve Gene iyi. Bunlar iyi. Bo, Tick, sekiz bit, Emz, Jackie, Piper kötü, Pam iyi, Frank iyi, Bibi güzel, Bibi de, şey B de güzel, Edgar da güzel. Edgar yok çünkü şey ben onu geç aldım, başka hesap açtım. Savaş kutularından çıkar Mortis'i, şey Tara'yı, şey Max'yi, şey gizemli şey mister P'yi, Sprout dayı, Bro şey Byron dayı, Spike, Crow, Leon, Leon ve Amber iyi ve Sandy kötü. Gale, Surge ve Colette ve Lou güzel. Arkadaşlar ben Dynamike aldım. Yeni bir hesap açtım. Hani ben bir kere bu hesapta kutu açılımı yapmıştım. Bu karakterler çıktı yani. on yedi karakterim var. Öbür hesabımda da ben bu, bu şey şeye bağlandım. Süper in I D'ye bağlandım. Bakın bu da arkadaşım Egemen. Egemen de I D'ye bağlı. O benden önce bağlandı. Ben şimdi öbür hesabıma hemen gecikmeden geçeyim. Süper I D'ye gelelim bakın. Hemen şuradan çıkış yap diyelim. Şimdi öbür hesabıma geliyorum arkadaşlar. Öbür hesabımda bayağı bir şey var. Yani bayağı bir karakter var. otuz karakterim falan var. O hesabımı ben daha da çok seviyorum. Belki öbür hesabımda da karakter çıkar. Ben bu arada kulübümün posta, posta yolladım öbür hesabımda. Arkadaşlarla şey yaptım böyle. Ya şey demiş. Gördüğünüz gibi kulübüme katılmayı şey katılın Yiğit Ejder yazın hemen. Hemen bekliyorum. Hemen Brawl Stars'a girin. Yazdınız mı? Yazdıysanız evet videoyu. Evet, bu karakterler iyi. Bu karakterler dışında Jerry en güzellerinden biridir. Bakın zaten Burada Surge çıkmıştı bana. Biliyorsunuz. Ama hala adım şey Rengarenk değil. Adım hala rengarenk değil ya. Bir tane daha şey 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 gelse hmm, neydi? Hmm. Kromatik o zaman belki gelir. Hadi şimdi biz biraz oynayalım bunu. Ama ben hangi karakterle oynasam ki? Abi be, vallahi benim hesabım çok büyük olduğu çok şey kupa olduğu için vallahi o biraz çok zor kupa kasarım ben burada. Bakın burada mega açtım, sıfır karakter çıkmadı. Hiçbir karakter. Her zaman gibi. Ama o kadar uğraştım ki. Hayır ya, Dynamike bak arkadaşlar. Kanki bak, savaşmanın bir anlamı yok. Değil mi arkadaşlar? Yani savaşmanın gerçekten de bir anlamı yok. Oh my god, oh my god, oh my god. Öldüm. İnşallah beşinci olmuşumdur. Benim hesabım vallahi bayağı var da o yüzden şey, hep ölüyorum. Baksana şuna. Burada ben Barley yirmi rütbe yapabildim. Dur en çok kupa. Evet. Barley. Bir tek yapamadım. Tik kaldı. Tiki de Egemen yapar. Ben çünkü tik ya. Tik de bot gibi oynarım. Burada arkadaşlar bir şey değil mi? Siz Gambia'yı destekleyin çünkü şey efsanevi veriyor. Gerçekten de Gambia'yı destekleyin. Ama zaten siz Türk olabilirsiniz ama şey çıkardı. Gambia efsanevi çıkar. Bakın burada karakter var hesabım. Games. Arkadaşlar bu arada Gambia'yı gerçekten destekleyin. Ben bir dondu. Arkadaşlar çok bir tane Gitti.